Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ürünle daha karşınızdayım. Bugün kutu açılımı yapacağız yine. Ürünümüz yeni geldi. Şeker ölçme cihazı aldık set halinde. Bu şekilde kolay gelsin kargosuyla geldi. Hepsi buradan aldık. Şöyle paketi açtım. Devamını açmamıştım. İçeri bu şekilde sarmışlar. Şöyle açalım. Optima marka. İki parça şu şekilde geldi. Şöyle bakarsak. Ölçüm çubuğu diyor bu. Bu da cihazımız anladığım kadarıyla. Açalım. Bir bıçak alıp geleyim. Şöyle açalım. Şu şekilde bir kutu çıktı içinden arkadaşlar. Dışına yine şöyle bakacak olursak bu şekilde kutusu. Kendisi de böyle. elli ölçüm çubuğu. elli tane var galiba içinde. doksan yüz elli normal, iki yüz otuz üç yüz elli yüksek demiş. Şu kutumuzdakileri çıkaralım. En üstte bir tane pil var. Şu ölçüm cihazımız. Sadece tek bir tuşu var. M yazıyor. Pil yatağı. Bunu da bıraktık. Şöyle delme çubuğu. Bunlar da çubuğun uçları, iğneleri. O şekilde biliyorum. Başka neyimiz kaldı? Şu an kutuda başka bir şey kalmadı. Bir kutunun dışına yine bir bakalım şöyle. Kutumuz böyle. Kutuları şöyle kaldırdık.
İçinden çıkan ürünler bu şekilde arkadaşlar. Bir de kitapçığımız var. Şöyle kullanım kılavuzu. Bayağı büyük bir kılavuz. Şöyle hızlıca bir kameraya göstermiş olalım. Bayağı bir büyük arkadaşlar. Şöyle. Şimdi kapatalım bunu tekrar. Şimdi şuna bir bakalım kaç tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane arkadaşlar. Bir açalım. Yani nasıl bir şey? Kalemimizi açtık. beş, dört, üç, iki, bir. Burada sayılar var. Şurada tuşumuz tık diye oturdu. Tam da bilmiyorum da bakacağım, öğreneceğim nasıl kullanacağımı. Şu cihazımızın pilini bir takalım. Şu kısım aşağı gelecek şekilde genelde o şekil oluyor arkadaşlar. Takalım şöyle. Aynen doğrudur. Ekran bu şekilde geldi şu an. Saat diyor yirmi yirmi dört. Başka bir tuş da yok. Şurada bir giriş var, soket.
Öyle yanıp sönüyor. Neyse bu şekilde bu da kalsın arkadaşlar. Şu ölçüm çubuklarımızı bir açalım. Şu şekilde. Bu kutuda dursun. Şu an cihaz kapandı. Bu şekilde duruyor. Çubukları taktığımız anda açılacak. O şekilde görmüştüm. Bir bakayım nasıl kullanıyoruz, nasıl yapıyoruz. Ona göre bir deneme yapacağım arkadaşlar. Şimdi kitapçıkta anlatıldığı gibi çubuğumuzu, iğnemizi yerleştireceğiz. Bir tane aldık. Şimdi ne diyor? Delme kapağının çevirerek çıkarın. Şu kapağı çıkarıyoruz. Bu çıktı. Daha sonra çıkardıktan sonra lanset, bunun adına lanset diyor. Lanseti takacağız. Şuradan tuttuk. Sonuna kadar bastırdık. Takıldı. Şu kapağı çevirerek çıkarın diyor. Takamadık. Şöyle iğnenin ucu göründü arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak çıktı. Kapak, kapak şöyle bir şey çıkardık. Küçük bir şey. Daha sonra delme aygıtı kapağını takın ve batırma derinliğini istenen rakama ayarlayın diyor. Şimdi kapağı takıyoruz. Hafif döndürünce oluyor. Ee, buradaki az önce baktığımız sayılar derinlikmiş arkadaşlar. Ciltlere göre bir iki yumuşak veya ince cilt için, üç ortalama bir cilt için, üç bizim için ideal. dört beşte kalın ve nasırlı ciltler için diyor. Bunu da üç olarak ayarladık. Kuruma kolunu çıt sesi çıkarana kadar geriye doğru çekin. Şunu geriye doğru çekeceğiz. Çıt dedi. Çektik. Çektik, bıraktık arkadaşlar. Şu an bir defa çıt dedi, artık demiyor. Çektik, bıraktık. Daha sonra kapağı geç kapağı açmıyoruz. Elimizi yerleştirip düğmeye bastığımızda direkt kanayacak.
Kan ölçümü için kalemimizi hazırlamıştık arkadaşlar. Ee, şöyle çektik. Şu an hazır. Cihazımız böyle. Şu kutunun içerisindeki bir tane alıyoruz. Siyah taraf alta gelecek şekilde içine takıyoruz arkadaşlar. Zaten okla göstermiş. Taktığımızda cihaz açılıyor direkt. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Cihazımızı bıraktık. Herhangi bir parmağımıza kalemi yaklaştırıp şöyle dayayarak şu tuşa basıyoruz arkadaşlar. Bastık. İlk çıkan kanı siliyoruz. Daha sonra sıkıp tekrar çıkarıp şu ortada bir boşluk var arkadaşlar. Oraya değdiriyoruz. Kendisi çekiyor zaten. Aldı. doksan dört arkadaşlar şekerimiz. Bu şekeri de minimum sekiz on saat aç kaldıktan sonra ölçmek gerektiği söyleniyor arkadaşlar. En güzel işte akşam yattıktan sonra sabah kalkınca aç karnına ölçmek en güzeli o şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ölçümümüzü tamamlıyoruz. Şöyle cihazdan, kitapçıktan aktaracağım bilgiler var mı size, bir ona bakalım. Şu, daha sonra da çubuğumuzu şuradan çıkardığımızda cihaz otomatik kapanıyor arkadaşlar. Cihazın geçen gün saat ayarlarını falan yapmak için herhangi bir tuş görememiştim. Şu arkadaymış arkadaşlar. Bu tuştan ayarlar yapıyoruz. Şu an saate geçti. Buradan saatimizi ayarlayabiliyoruz. Daha sonra tekrar arkadaki tuşa basarak e, ayı, yılı, saat işte tamamını buradan. Bu sağ taraflar yıl, ay, e, sol taraf saat arkadaşlar. Tıklayarak her tıkladığımızda bir diğerine geçiyor. Onları ayarlayabiliyoruz. Burada ölçü birimi, şekerin göstergeler. Bunların tamamını buradan her tıklamamızda ayarları yapıyor arkadaşlar. Şöyle tekrar kapatalım. Cihaz bu şekilde. Kalemi kendisi. Şu iğne uçları eczanede tanesi bir lira. Böyle onlu paketlerle satılıyor arkadaşlar. Ee, ondan aldım ben biraz. Bunun içerisinde elli tane var. Henüz daha bitmedi. Bitmeye yakın. Bundan da tekrar e, alacağım. Yani güzel bir ürün. E, en azından şüphelendiğimizde arada bir Merak ettiğimizde kan şekeri ölçmek için kullanılabilecek, evde bulunması gereken bir ürün arkadaşlar. E, şimdilik güzel. Denedik. E, birkaç kişinin de şekerine baktık. Güzel oluyor. Bu şekilde e, almayı düşünen arkadaşlara bir video olmuş olsun arkadaşlar.